Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Settlement Survivor'dayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son hatırladığınız gibi bir önceki bölümde e, köprü ve liman inşaatımızı tamamlamıştık. Bu bölümde de şöyle hemen <clears throat> devam et diyerek oyunumuza geçelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, polis merkezi yapacaktım. En son hedefim oydu. Yani şu an suç işleniyor mu gerçi onu da bilmiyorum. Yani herhangi bir işlenen suç var mı köyümüzde? Onu da bilmiyorum. Ne diyor? İki tane çalışırken yaralandı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Yaralı vatandaşlarımız var. Şöyle iki x'te tamam. Yeni görev vermedi herhalde bize şu an. Aynen, sanırım vermedi. Evet, şöyle hemen. Hmm. Neredeydi lan o? Polis karakolu. Yapalım. Ha, etkilediği yer anladım. Şöyle bir yere yapsak da saçma mı olacak? Nereye yapsak bunu? Şuraya. Bu ne böyle göbekte? Bilemedim. En iyisi şuraya yapalım ya. Aynen. Şöyle koydum. Evet, ot rezervleri düşük diyor. Hemen ot toplayalım. Nerede? Bitki herhalde buydu. Şöyle. Hepsini toplasınlar. Evet. Limanımız işliyor mu? İşliyor. Şimdi şöyle. Bazı yerlerde işçi eksiğimiz vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir kişi daha ilave ettik oraya. Hmm. Çalışan yok. Hiç iş, işçisi olmayan yer var mı? Yok herhalde. Mart geldi diyor.
Son mevsimde üç doğum oldu diyor. Ot rezervleri hala düşüyor. E toplamıyorlar mı? Toplayın lan! Ne oluyor burada? Bak burada çalışan niye yok? Hüsnü ile Necdet. Kereste doğrama atölyesinde. Burada çalışan yok mesela. Buraya da ilave etmemiz gerekecek. R D'miz var. Şöyle upgrade veriyorduk. Eğitim. Aslında tarımdan da yürüyebiliriz ilk başta. Yani tarımı güçlü tutarsak halkın ihtiyacı daha çabuk karşılanmış olur. Ama işte oyunu biraz da çözmek gerekiyor. Şimdi yanlış bir işlem de yapmak istemiyorum. Hmm. Üstün nitelikli sigorta. Az eşyayla seyahat. Yapımı geç. Tarım. Kil gerekli diyor. Kum havuzdan toplanır. Ee, İzabe fırınında tuğlaya veya çömlek atölyesinde tabak çanağa dönüştürülebilir. Bunları tek tek üretmek gerek. <clears throat> Buraya hala işçi alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Niye açlık çekiyor ya?
Abi hepsini toplayın. Nerede? Bir dakika. Şuraları bir komple toplayın. Bundan yaptık mı biz? Zannetmiyorum ama. Şöyle yapalım. Polis merkezi ne durumda? Aa, yapmışlar. Hala maalesef çalışan alamıyoruz. Şimdi bizim üretime geçmemiz lazım. Mesela şöyle tarlaları biraz büyütelim. Neredeydi o? Şöyle mesela örneğin şurayı komple tarla mı yapsak? Ya da nereye yapabiliriz? Şöyle şurayı yapalım ya. Hatta nereye yapsak? Aa, tamam. Toplayın abi şunları. Nerede o? Şuraları toplayın komple. Niye duruyor bunlara ya? Hadi durmayın. Yeni ev yapalım. Yeni ev yapalım.
Hmm. Mecbur buraya yapacağız. Bu neydi? Kereste atölyesi, küçük market. Küçük marketten dolayı buraya yapılıyor. Peki. Şöyle başlayalım. Hadi seri yapın. Yeni evlerimizi de şuraya yaptık. Abi daha hızlı çalışsın, çalışsınlar ya. Hadi çalışın. Çalışın gençler. Şu küçük ticaret merkezi olunca sanırım e, diğer yerlere mi, yani başka şehirlere mi gidiliyor? <clears throat> Tüccarlar oraya ticaret yapmak için mi gidiyor? Kervan mı yolluyoruz? Otomatik kendisi mi yapıyor? Kervan periyodik olarak gruplar ile ticarete gönderilebilir. Büyük ihtimal kendi gidiyor. Yani periyodik olarak gidiyor dediğine göre kendisi gidiyor diye anladım ama baka, bakacağız, göreceğiz. Abi niye toplamıyorsunuz kaynakları? Topluyorlar mı? Ben mi görmüyorum? Şöyle. Bir kişiyi atadık buraya. Karakol. Nerede karakol? Şurada. Evet. Bir kişi de karakolumuza atayalım. <laughs> Can. Allah'ım yarabbim ya. Evet. Ya niye açlık çekiyor? Tamam lan, buraya da ekmek mi üret, üre, üretelim? Tamam.
Buraya da börülce ekelim. Biz bu malzemeleri satamıyor muyuz? Yani R D'de birikiyor, kullanmıyorlar mı? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Şura bir olsun da. Daha da hızlanmıyor zaten. Sonbahar geldi, hasat zamanı. Evet. Balıkçılar iş başında. Su kuyusu hemen hemen yapalım. Bir tane de kuyu oraya yaptık. Şimdilik bunlar dursun. Bunları kullanacağız illaki. Lan oğlum burada da mı çalışan olacak? Allah'ım. Hayvancılık nasıl gidiyor? <clears throat> Orada çalışıyorlar. Lan var lan. Bak aha bura olmuş. E biz mi oluşturuyoruz? Anlamadım ki ben bu işi ya. Evet, hızlandılar. Yalnız bu ardiye gene doluyor. Hemen orayı da büyütelim.
Nüfusumuz kaç bizim? yetmiş iki kişi mi? Köyün nüfusu. Tarlaya devam hemen şöyle. Bu hazır. Aynen. Burayı da halletsinler. <clears throat> Başka nereye yapabiliriz? Burada varmış ticaret merkezi ama neyse. Ağaçların meyve vermeden önce birkaç yıl büyümesi. He. Şundan da yapsa çok güzel olur. Şöyle. Gübre üretimi için. Tamam. Kompost tesisi de inşa ettik. Kardeşler şurada işçi alabiliyoruz mu? Al, ne oldu lan? Tamam, bir kişi şimdilik burada. Kafi. Şuraya hemen. Kasap mı? Aa, burayı da gösteriyor. Yapalım.
Yeni ev dokuz ins... Oğlum buralar... Lan! Gemi nereye gidiyor? Toplayın. Yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Yani bu oyunda şöyle dikkatli böyle odaklanarak oynamak için uğraşıyorum. Daha önce de hiç oynamadığım için biraz zor çözeceğiz ama çözeceğiz. İnanıyorum. Şuraya. Niye düştü bir anda? Burada yüzde doksan iki diyor mesela. E, dolunca ne yapacağız? Neyse. Okul vardı herhalde. Bir de okul yapalım.
Evet, yavaş yavaş köyümüz büyüyor ama gerçekten oyunu çözmek birazcık uğraş istiyor. Ama ben çok keyif alıyorum arkadaşlar oynarken. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu şirin ponçik mi ponçik köyümüzden. Ya okul nerede? Heh, buldum. sekiz dokuz yaş arası çocuklar eğitim için okula gidecek ve sınıflarını bitirdikten sonra mezun olacak. Okuldan uzakta yaşayan öğrencilerin mezun olması daha uzun sürer. Mezun olduktan sonra daha verimli çalışırlar. Hemen yapalım. Okulumuzu şöyle güzel bir yere yapalım. Şurası çok güzel. Yerleşim içinde suç işlendi. Şerif'in ofisini kullanarak suçluyu bulabilir ve sağ şehirden sürebilirsin. Suçların işlenmesi sebebi çok düşük mutluluktur. Suçların işlenmesini ancak bunun artışı kişiler bunu artırabilir. Suç işlemiş. Kim o? E Oğlum niye mutsuz bunlar? Allah Allah. Katil mi? Sürgün et. Lan. Oğlum diğerleri de... Lan niye düştü bu kadar mutluluk? Her önüne geleni şehirden sürersek vay halimize. Neyse. Okul ne durumda? Okul bitti mi? Lan okulu yapın lan. Abi bir dakika. Nerede lan o polis karakolu? Yap geç ya. Abi mutlulukları çok düştü ya.
Belediye binası diyor. Lan biz bundan yapmadık mı? Hemen bakalım. Hiç sanmıyorum. Bence yapalım hemen. Şöyle nereye yapsak? Şuraya yapalım. Belediye binasını şuraya yaptık. Biraz karışık bir yerleşim şeklimiz oldu ama okulumuz tamamlanmış. Göçmenler geldi diyor. Lan şu belediye binasını bir yapın bakalım. Azıcık daha bekleseydiniz ya be. Şunu yapsaydık. Evet dostlar. Bu bölümümüzü de burada sonlandıralım. Ee, yavaş yavaş çözeceğiz oyunu. Bir şekilde üstesinden geleceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Oynaya oynaya artık oyunu anladıkça daha mantıklı hamleler yapacağız. Bir şekilde bu şehri kalkındıracağız. Bu böyle gitmeyecek yani. Yavaş yavaş zaten okulumuzu vesairemizi de inşa ettik. Herhalde halkın mutluluğu yani şu an iyice düştü ama <laughs> artacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir dostlar video. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.